Merhaba arkadaşlar, ben İsmail İlhan. Temel Bilgi Teknolojileri derslerine hoş geldiniz. Bugünkü ders konumuz işletim sistemleri. Evet, e, bu dersimizde yazılım, yazılım türlerini, işletim sistemleri, işletim sistemlerinin özelliklerini e, ve türlerini göreceğiz. Ve türlerindeki kısa bir açıklama ile e, işletim sistemlerinin ne olduğunu, nasıl göründüğünü alakalı örnekler vereceğiz. Evet, yazılım, software dediğimiz elektronik aygıtların belirli bir işi yapmasını sağlayan programların tümüne verilen bir isimdir. Değişik ve çeşitli görevler yapma amaçlı tasarlanmış elektronik araçların birbiriyle haberleşmesini ve uyumunu, uyumunu sağlayarak görevlerini ya da kullanabilirliklerini geliştirmeye yarayan bir makine komutlarıdır, bütünüdür. Bir başka deyişle var olan bir problemi çözmek amacıyla bilgisayar dili kullanılarak oluşturulmuş anlamlı anlatımlar bütünüdür. Hem bilgisayar sistemini oluşturan, hem donanım parçalarının yönetimini, hem de kullanıcıların işlerini yapmak için gerekli olan komutlar topluluğuna yazılım verilmektedir. Evet, işletim sistemleri bilgisayar donanımının doğrudan denetimini ve yönetiminden, temel sistem işlemlerinden ve uygulama yazılımlarını çalıştırmaktan sorumlu olan sistem yazılımlarıdır. Evet, işletim sistemi bilgisayar donanımının doğrudan denetimini ve yönetiminden sorumlu olan temel sistem işlemlerini çalıştıran ve aynı zamanda uygulama yazılımlarının da çalıştırılmasını sağlayan bir yazılım bütünüdür arkadaşlar. Sistem yazılımıdır. Evet, örnekleri Unix, e, Linux, Windows, macOS, Android gibi örnekleri var. Bunları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Uygulama yazılımları nedir? Bilgisayarlarda her türlü işimiz için e, yaptığımız yazı, resim, müzik, çizim, programlama, muhasebe gibi kullandığımız programlardır arkadaşlar. Evet, bilgisayar üzerinde kendi işimizi, ihtiyacımızı gö- görecek e, özel olarak yazılmış yazılımlar. E, bunların tümü uygulama yazılımlarıdır. Hizmet yazılımları genel sistem destek işlemlerini yapmak için kullanılan işte yedekleme, antivirüs programları gibi e, veya e, işletim sisteminin kullanıcı arayüzleri gibi e, bazı uygulamaları, bunlar da e, hizmet yazılımları arkadaşlar içerisine giriyor. E, iş için yapılmamış, e, kullanıcının kullanımı için, işletim sistemini kullanabilmesi için, kullanıcının güvenliği için e, verilen uygulamalarda hizmet yazılımlarıdır.
Evet, işletim sistemi nedir? Dedik ki e, donanımlar ve kullanıcılar arasında bir köprü görevi, bir arayüz görevini gören yazılımlara, sistem yazılımlara işletim sistemi diyoruz. En altta, en alt basamakta donanımlar var. En üst basamakta ise kullanıcılar, yani bizler varız. İşletim sistemi de donanım ve kullanıcılar arasında bir köprü gören bir arayüzdür arkadaşlar. Donanımların doğrudan denetimini gerçekleştirir. Donanımları yönetir, çalıştırılmasını sağlar. Ee, temel sistem işlemlerini yapar arkadaşlar. Sistem işlemlerini yapar. Uygulamaların yazılımları, uygulama yazılımları çalıştırılmaktan sorumludur arkadaşlar işletim sistemleri. Evet, işletim sistemi bütün diğer yazılımların belleğe, girdi çıktı aygıtlarına e, erişilmesini sağlayan nedir? Birer sistem yazılımlarıdır. Evet, e, user dediğimiz kullanıcı, application dediğimiz uygulamalar, operating system dediğimiz işletim sistemi, hardware dediğimizde donanımı temsil eder arkadaşlar. İşletim sisteminin özellikleri donanımın verimli kullanımı ve uygulamaların doğru çalışabilmesi için çeşitli özellikleri sağlayacak programlara sahiptir. Ee, bu programlar işletim sistemini oluştururlar. İşte giriş çıkış e, birimleri, işletim işlem yönetimi, işte biz e, bazı komutlar veriyoruz işletim sistemine. Bu komutların e, nasıl yönetileceği, önceliklerini gibi işlem yönetimini, bellek yönetimi, kullandığımız hard diskler, flash bellekler veya e, RAM'lerdeki komutların e, işlenmesi için kullanılacak olan belleklerin yönetimini, dosya yönetimini, dosya okuma, yazma, değiştirme, yedekleme gibi aygıt yöneticileri, bizim taktığımız, bilgisayara taktığımız e, kameralar, U S B aygıtları, e, harici hard diskler e, vesaire, yazıcılar gibi diğer farklı aygıtları, bilgisayar dışında kullandığımız aygıtların yönetimini, evet, kesmeler, evet, bilgisayarda olası herhangi bir işlem önceliği veya işlem çakışmalarındaki yönetimler, e, bilgisayarların diğer cihazlar ile e, bağlantı kurması, iletişimini sağlar ve aynı zamanda bilgisayarda olası e, güvenliği e, sağlamak için işletim sistemi e, bu tür görevleri yerine getirir arkadaşlar.
Evet. İşletim sistemleri örnekleri, işte Unix dediğimiz işletim sistemlerinden System V dediğimiz, B S D dediğimiz, Solaris dediğimiz işletim sistemleri var. Linux işletim sistemleri ikinci olarak. Burada da Türkiye'nin kullandığı, kurduğu farklı işletim sistemi. Bunun dışında Ubuntu, Fedora, Debian dediğimiz işletim sistemleri. Microsoft'un kurduğu, oluşturduğu Windows işletim sistemleri var. Windows yedi şu an görebiliyoruz. Windows on şu an çoğunlukla kullandığımız işletim sistemi. Bir de sunucular için kullanılan Windows Server'ın versiyonları vardır arkadaşlar. İşletim sistemleri vardır. macOS e, bilgisayarlar, Macintosh bilgisayarlarda kullanılan, e, bir de iPhone telefon ve tabletlerde kullanılan e, işletim sistemi var. E, Bu da Apple e, iOS dediğimiz, Apple Operating System dediğimiz işletim sistemleri ya da iOS dediğimiz işletim sistemleri. E, Bir de Google firmasının yine çıkardığı e, Android işletim sistemleri var. Bunlarda daha çok cep telefonlarımızda ve tabletlerde ve yeni yeni televizyonlarda görüyoruz arkadaşlar. Android işletim sistemleri şu an on versiyonları da var arkadaşlar. Kullandığımız Android işletim sistemi versiyonları. Evet, Unix işletim sistemi altmışlı yılların sonunda C diliyle yazılan bir işletim sistemidir. Çok kullanıcılı, yani multi-user dediğimiz çok kullanıcı, aynı anda birçok işi e, yapabilen multitasking işletim sistemi vardı arkadaşlar. Evet, hem çok birey kullanabiliyor, çok kullanıcı, hem de birden fazla işi aynı anda yapılabiliyor arkadaşlar. Komut yorumlayıcısı programlar shell aracılığı ile kullanıcı ve bilgisayar sisteminin iletişimini kullanır arkadaşlar. Burada bir e, görsel bir tasarım yoktur arkadaşlar. E, komut sistemi ile çalışır. Yani bir shell aracılığı ile çalışır ve komutlar ile, komut yazılarak, komutları çalıştırarak e, işletim sistemini kullanabiliyoruz. Evet, pek çok Unix işletim sistemleri vardır. Evet, OpenSolaris'i görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Unix olarak SunOS diye bu şekilde görmüşsünüzdür. Bunlar da daha çok büyük firmalarda, bankalar, holdingler vesaire gibi, askeri gibi ya da üniversitelerde büyük çaplı firmalarda, yapılarda kullanılan bir işletim sistemidir arkadaşlar. Evet, gördüğümüz arayüz, evet, komut sistemiyle çalışıyor. Ee, Open Solaris'in bir grafiksel arayüzü var.
Evet. Linux işletim sistemi açık kaynak kodlu bir işletim sistemi, yani özgür yazılım e, e, işletim sistemidir arkadaşlar. E, birçok kişi tarafından farklı derlenerek e, piyasaya sunulabiliyor arkadaşlar. E, işte Türkiye'nin yaptığı e, nedir? E, Pardus işletim sistemidir. Bunlar dışında başka kuruluşlar, kurumlar, kişiler tarafından da derlenip yeni bir işletim sistemi oluşturabiliyor. Evet, bin dokuz yüz doksan bir yılında Linus e, Torvalds tarafından oluşturulmuş. Çekirdek olarak yine Linux kullanan e, pek çok dağıtım adı verilen sürümü mevcuttur arkadaşlar. Evet. Linux, e, Linux'un arkadaşlar, Linux işletim sisteminin e, farklı versiyonları ve arayüzlerini şu an görmekteyiz. Evet. Windows, Microsoft şirketinin de arkadaşlar oluşturduğu Windows işletim sistemi var. Evet, dersimizde de bunun kullanımıyla alakalı e, değineceğiz. Kullanımını öğreneceğiz. Microsoft şirketinin geliştirdiği Windows pencereler aracılığıyla grafik ara birimler ve görsel iletilerle e, yazılımları çalıştıran, komutları çalıştıran, klavyede e, klavyede sadece klavyeyle komut yazarak değil, aynı zamanda mouse ile görselliğiyle birlikte e, uygulamaları çalıştırılabilen bir işletim sistemidir. bin dokuz yüz seksen bir yılında satışa, piyasaya sunulmuştur arkadaşlar. E, Windows doksan beş ile, daha sonra Windows doksan sekiz ile e, bu şekilde grafiksel olarak devam etmiştir arkadaşlar. Günümüzde en çok kullanılan sürümü şu an Windows on, Windows yedi, daha düşük bilgisayarlar için Windows yedi kullanılıyor. E, performansı yüksek bilgisayarlar, yeni bilgisayarların türü Windows on işletim sistemini kullanır arkadaşlar. E, tabletler için Windows sekiz çıkarılmıştır fakat çok o kadar e, tutulamamıştır. Onun için Windows on işletim sistemini de artık tabletlerde görebiliyoruz arkadaşlar. Dokunmatik ekranda olarak Windows on sürümü daha çok desteklemektedir. Evet, Windows on sürümü e, tabletlerde ve bilgisayarlarda, notebooklarımızda, masaüstlerimizde görebiliyoruz. Arayüz bu şekilde. Evet.
Bir de Apple firmasının çıkardığı e, iOS dediğimiz işletim sistemleri var arkadaşlar. Piyasaya sürdüğü. E, çekirdek yazılımı biraz farklı. Aynı zamanda bütün donanımlarda çalışmıyor arkadaşlar. Kendi özel e, donanımlar var. Macintosh gibi e, özel bilgisayarlarda, e, özel e, cep telefonlarında ya da tabletlerde çalışıyor. E, çekirdekleri farklıdır, işlemcileri farklıdır arkadaşlar. Evet. E, sunuda da görülüyor arkadaşlar. Farklı iOS işletim sistemleri mevcut arkadaşlar. iki bin on birden iki bin on beşe kadar çıkmış sürümleri var. Evet. iOS işletim sisteminin e, Apple'ın e, arkadaşlar işletim sisteminin arayüzü bu şekilde. E, çok hızlı çalışır, çok sağlam çalışır. Windows güvenliği daha iyidir arkadaşlar. Fakat e, Apple'ın çıkardığı işletim sistemlerinin diğer işletim sistemleriyle iletişimi biraz kısıtlıdır, zordur arkadaşlar. İstediğiniz her şeyi yükleyemezsiniz, programları yükleyemezsiniz. E, kısıtlı e, arayüzlerle, kısıtlı e, kurulum programları ile ancak içinden seçip yükleme yapılıyor arkadaşlar. Kendi bir store'ları vardır. Onlardan alıp kullanırsınız. Mobil cihazlar için iOS dediğimiz, iPhone O S dediğimiz arkadaşlar eski adıyla işletim sistemi var. Burada cep telefonu ve mobil cihazlarda, tabletlerde bu iOS işletim sistemi kurulur arkadaşlar. Evet, Android işletim sistemi. Evet, Google, Android, Open Handset Alliance ve Özgür Yazılım Toplulukları tarafından geliştirilmiş bir işletim sistemidir. Arkadaşlar, Linux tabanlı bir işletim sistemidir. Mobil cihazlar ve cep telefonları için tasarlanmış, e, dokunmatik ekranlarda daha çok kullanılabilen e, bir arayüzüyle tasarlanmış açık kaynaklı bir mobil işletim sistemleridir. Android işletim sistemi. Evet, şöyle günümüze kadar evet, sadece altıyı Marshmallow'u görüyoruz. Şu an on sıfır görülebiliyor arkadaşlar. Birçok versiyonu var Android işletim sistemi. Çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Genel isimlendirmesi de arkadaşlar şekerleme isimlerini genelde vermişler. Bu şekilde bir isimlendirme versiyonları var arkadaşlar.
Evet, Android işletim sistemlerinin farklı arayüzleri. Her versiyonda farklı bir arka plan, farklı bir dizilişleri var arkadaşlar. Özellik olarak, e, uygulamalar olarak birbirine eklenerek, daha da geliştirerek günümüze kadar gelebiliyor. E, kullanılan cihazlar arkadaşlar teknolojisine göre değişiyor. Yani Android dört sıfırın kullanıldığı cihaz ile e, Android altı sıfırın kullanıldığı cihaz teknoloji olarak birbirinden farklı olabiliyor. dört sıfırı belki beş ya da altıya kadar belki yükleyebilirsiniz ama e, işte bir Android on sıfırı ne yapamazsınız? İşletim sistemini yükleyemezsiniz. Sistem gereksinimleri birazcık daha farklı oluyor arkadaşlar. Daha kapasiteli oluyor. Onun için e, yaptığınız işletim sistemleri güncellemeleri arkadaşlar, yeni versiyon yüklemeleri cihazınıza bağlı olarak kalır arkadaşlar. Cihazınız iyi ise yükseltebildiğiniz kadar yükseltirsiniz ama cihazın kapasitesi düşük ise çok fazla yeni işletim sistemleri yüklenemez arkadaşlar. Evet, Android işletim sisteminin tabletteki görüntüsü. Evet. Bir değerlendirme yapalım arkadaşlar. Ee, işletim sistemleri konusunda. Evet, ders notlarımızı arkadaşlar, ders notlarımızı biz Mergen sisteminde şöyle hafta hafta ayırdık. Ders dokümanı kısmımız var. Bir de ders için videolarımız kısmı var. Doküman kısmına tıkladığımızda evet, Google Drive'da paylaştığım ders dokümanlarına erişebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle tıkladık. Evet, ilgili temel bilgi teknolojileri dersinin klasörün içerisinde hafta hafta ders dokümanlarını bu şekilde sunum olarak sunduk arkadaşlar. Daha ayrıntılı ders dokümanlarında burada yüklemesini yaparım arkadaşlar. Farklı kaynaklardan burada paylaşırız. Burada da kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında bir de arkadaşlar nelerimiz var? Bir de evet, dersle alakalı yüklediğimiz videolar var. Bunlar da YouTube kanallarından, kendi kanalımızdan sizlere paylaşırdık, link verdik. YouTube kanalımızdan direkt olarak izleyebilirsiniz. E, tartışmalar kısmında dersle alakalı veya kendi özel e, dersle alakalı bilgisayar teknolojilerinin kullanımıyla alakalı farklı sorularınız varsa tartışmalar kısmından, sorular modeli kısmından e, buradan yazabilirsiniz. Arkadaşlarınız da görür. Sizdeki problemlerin çözümünü orada yazarız. Arkadaşlarınızla buradan paylaşabilirsiniz. Tartışmalar ve sorular kısmını, modelini buradan kullanabilirsiniz.
Evet, beşinci haftamız canlı ders olacak arkadaşlar. Bununla ilgili saat ve gün vereceğiz. Orada canlı dersimizi gerçekleştirmiş oluruz. Birebir kamera görüntüler üzerinden görüşmüş oluruz arkadaşlar. Evet, onuncu haftada da canlı dersimiz olacak. Sınavlardan bir hafta öncesi canlı dersimiz olur. Modüllerimiz hepsi birbirine kısıtlıdır arkadaşlar. Koşulları vardır. Birinci haftayı izlemeden ikinci haftayı göremezsiniz. İkinci haftayı izlemeden üçüncü haftayı geçemezsiniz. Yoklamalarınızda biz her hafta sizin katılımlarınıza bakarak arkadaşlar oradan bakıyoruz. Onun, o nedenle her hafta ilgili dersinize bir giriş yapın arkadaşlar. Giriş yapın. Linklerine bir tıklayın arkadaşlar. Verdiğimiz, paylaştığımız linklere tıklayın. Ee, orada derse girmiş olarak sayılırsınız arkadaşlar. Bu diğer tüm dersleriniz için de bu şekildedir. Evet, sınavlarımızda yine arkadaşlar burada online olarak yapacağız. Ee, onların da duyurusunu yaparız arkadaşlar. İşte altıncı hafta birinci ara sınav olacak arkadaşlar. Ee, yayınladığımız an siz de göreceksiniz. E, saati hangi saatler arasında gireceksiniz. Örnek yarım saat ise bir buçuk saat için o sınava girme zorunluluğunuz olur arkadaşlar. üç katı süre veriliyor. Normal e, sınav saatinin üç katı süresi verilir. O üç katı süre içerisinde sınava girebilirsiniz. Sınavınız yine yarım saat olacak. Yani yine bir buçuk saat olmayacak. Ee, örnek verelim. bir ile iki buçuk, on üç ile on dört otuz arasında sınava girebilirsiniz. Fakat sınavınız otuz dakika ya da yirmi dakika artık neyse otuz dakika ile sınırlıdır arkadaşlar. Ee, sınav soruları da farklıdır. Bütün sınav soruları olabilir. Çoktan seçmeli, e, cümle doldurmalı ya da klasik olarak cevaplandırmalı yazı da yazabilirsiniz. Bu şekilde sorularımız, soru çeşitlerimiz farklıdır arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.